Yavaş gitme Ahmet, benim yanımda dur.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Şu anda vahşi bir hayvan olan tilkiyi besliyoruz. Şu an hiç köpeğe benzer bir yanı yok.
Evet.
Uludu az önce. Kurt mu tilki mi bir türlü bilemediğimiz bir hayvan. Ona poğaça attık.
Tilki. Tilki.
Burada duruyor. Ee, şu an kendisi de aldığı o parça poğaçayı yemek, yemek yemekte. Ee, biz de yanına yaklaşalım diyoruz ama hiç kimse yaklaşamıyor Ahmet Kaan.
Videomuz böyle geçiyor.
Evet işte vahşi bir hayvan olduğu için ona yaklaşamıyoruz. Ee,
Dönsek iyi olur mu?
hı?
Dönsek mi?
Ben, ben de dedim. Ben de.
Evet şu an bize doğru geliyor. Geri gelelim. Geri gelelim.
Arkadaşlar.
Evet şu an bize doğru gelmekte.
Ahmet hadi. Hadi hadi.
Görüyorsunuz.
Biraz daha önünde. Biraz daha önünde.
Görüyorsunuz şu an tilki hmm, gelmekte. Şu poğaçayı yiyor.
Yine.
Kaç. Kaçama.
Şu an poğaça yiyor gördüğünüz gibi.
Tilki bu, tilki.
Bak yakınlaştırdım.
Arkadaşlar bu
Evet arkadaşlar şu an tilkinin yanına gitmek istiyoruz ama bizi ısırır korkusuyla gidemiyoruz. Şu an köpek olmasını umup onun yanına gitmek istiyorum.
Ya o diyor ki ya.
köpek değil.
Öf.
Tilki tilki.
Tilki işte biliyorum.
Hiç anlamıyorum.
Köpek köpek olmasını düşünmüştük başta ama sonra fark ettik ki bu bir tilki. Ee, burada besliyorlarmış ama pek evcil olduğu söylenemez. Isırabilirlermiş. Tilkimiz
Nereden geldiği, nereden geldiğini hiç hiçbir farkım yok. Nereden geldiğini bilmiyoruz.
Nerede?
bu yüzden e, nereden geldiğini bilmediğimiz için e, çok
Nerede? Nerede ki? Nerede? Nerede ki? Nerede? Nerede? Nerede?
çok yaklaşamıyoruz.
Evet.
E, şu an Ahmet Kaan, senin bir sorun var mı?
Sorun, vahşi hayvanlara hiç yakınlaşmayın. Direkt saldırabilir.
Doğru söylüyor. Evet şimdi tilkimize dönelim. Tilkimiz poğaçayı bitirmekte. Sonra bize doğru gelebilir. Dikkatli yapalım. Şu an bize bakıyor. Kafasını çevirdim. Şey,
Arkadaşlar
Evet.
isimlerimizi söyleyelim.
ben Berra. Ben Berra.
Ben Ahmet Kaan.
Bu Ahmet Kaan şu anda. Dur.
Yani Ahmet Kaan.
Biraz daha küçültelim. Mesela bu Ahmet Kaan, tamam mı? Biraz daha
Ahmet Kaan. Sofi de bu da bunun ismi de Sofi.
Sufi ve ben.
Ve tilki kaçıyor arkadaşlar.
Tilki, tilki kaçmaya karar verdi ama biz onu e, ekranlarda yakalayıp hayatımızda hiç tilki görmedik deyip de gitmemeliyiz.
Arkadaşlar kaçıyor.
Evet biraz daha yakınlaştırdım. Sonra tilki, hey gitmeyin. Yavaş gelin Ahmet.
Doğadan geliyor. Doğadan gelmiş.
Evet şu an tilkimiz gitmekte.
Dağdan geliyor. Arkadaşlar bir kanat daha topladım. Dağdan geliyor.
Evet şu an e, Ahmet Korkusuz Ahmet'in yanındayız böyle. Sufi'miz de burada. Benden
Şuralarda bir yerlerde yaşıyor.
Allah. Heh.
Gördün mü?
Tamam. Evet.
Arkadaşlar videomuza görüşürüz. Videomuz burada sonlanmıştır. Tilki haberimiz çok güzeldi. Ve bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza izlediğimiz için çok teşekkürler. Görüşürüz.
Bay bay.
Biz oyunumuza devam edeceğiz.
Spider-Man.